Vakfımızın hiçbir siyasi partiyle bir yakınlığı yoktur. Türk Milli Kuvvetler Vakfı özellikle net ifade ediyorum. Yani bu konuda ben de çok soru alıyorum. Ee, aziz milletimizin şunu bilmesinde fayda var. Ee, biz hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değiliz, uzantısı hiç değiliz. Evet, Türk Milli Kuvvetler Vakfı, e, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü, Atatürk ilke ve inkılaplarına gönülden bağlı tüm siyasi ve sivil toplum kuruluşlarına eşit mesafede yakındır. Vatanını, milletini, bayrağını seven, bu devletimizin kurucusu Aziz Mustafa Kemal Atatürk'ün varlığını benimsemiş, sevmiş, saygı göstermiş ve açtığı yolda yürüyen herkesle biriz, beraberiz. Bu görüşlerin, bu şablonun dışında olan tüm partilerden ve S T K'lardan da bir o kadar uzağız.